Her sıkıntının bir sonu vardır, kalıcı değildir. Kara gün kararıp kalmaz. Bu dünyanın hiçbir halinde sükun yoktur. Her hali geçicidir. Saadeti de, felaketi de, hastalığı da, sıhhati de, gençliği de, hepsi geçicidir. Her derdin olur çaresi, her inleyen ölmez, adam hastadır. Fakat refakatçisi vefat eder, hasta şifa bulur, eve döner bakarsınız. Kimin ecelinin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Herkes ölecek yaştadır. Ölüm bir sürpriz değil, yeni ortaya çıkmış bir şey değil. Biz doğduğumuz gün ölüm haberini aldık. Bu dünyaya ölmeye geldik. Bu hayat fani, geçici, bizim asıl hayatımız ebedi ahiret hayatıdır. Ama burada imtihan olunuruz. Çeşitli şekillerde, çeşitli sebeplerle imtihan olunuruz. Rabbimiz bizi imtihan eder. İnşallah kazananlardan oluruz.